Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Charlie Char. Neyse. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mert ve bugün normal davranayım, değil mi? Evet. Tek başıma Survival serisi açmaya karar verdim. Zaten Nisa ile Survival, yani <laughs> Nisa ile Survival serisi açacağım. Bu da tek başıma Survival olacak arkadaşlar. Şunu güzel. Bu arada montaj yapacağım ama okul tatili olduğunda yapabilirim. Yani montaj zor iş biliyorsunuz, çok zor. Ben onların için canımı veriyorum. Yani iki tane montaj yapacağım şimdilik. Daha çok yapacağım. Hile yapmayacağım. Mod da kullanmayacağım. Tek başına survival. Lütfen yaz. Tek survival olsun bu serinin adı neyse. Tek survival. İlk bölüm arkadaşlar. Seed yok yok. İyi yapmayacağız dedik, yapmayacağız. Old yapalım sadece. Biliyorsunuz köyler 999 seed'e. Old yaptığımızda hem de daha iyi. İki tane köy geliyor size hem ve niye yüklenmedi? Şeyler. Anladınız? Çok kasıyor. Bu kasmayı çözecek miyim bilmiyorum. Ya da çözerim. Evet, İstanbul'a gittiğimde bir tane akıl internet ay tablette falan her şeyden anlıyor. Ay mobilden her şeyden anlıyor. Yani mobilin her şeyini anlıyor. Bana root da atar. Sorunsuz. Bilmiyorum. İnşallah olur. Kasmadan. Böyle şimdi geçirmeniz lazım yani. Şimdi bir ağaç keselim. İlk survival'ımızda karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada bir kömür gördüm. Evet. Ben hiç yalancı değilim.
Ağaç olmazsa hiçbir şey olmaz. Biliyorsunuz arkadaşlar. O ses ne lan? <laughs> Korktum lan. Oyundan gelmedi. Nereden geldi bilmiyorum. Sesim değişik gelebilir çünkü bu 11. videom oluyor kulaklıkla. Ne oluyor lan? Bak oldu. Neyse. Bakın nasıl çıkmış. Oo, elma, ilk defa elma çıkarttım lan. Oo be, yes be, yes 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 be. O one chest'e çıksaydı. <laughs> Neyse. Şöyle. Yeme lan, yeme. Yeme yeme. Şunu bir güzel kıralım. Bekle, hemen şunu tahta yapalım. Şundan da crafting yapalım. Şunu koyalım. Lan ne oluyor? Şunu koyalım. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Evet, tamam. Aman yeme. Öf, yeme diyor. Yeme. Bekle. Benim baltam vardı. Evet, yeni yaptım. Şöyle bir güzel. Bekle ya, birazcık daha ağaç kes. Yok yok. Taştan yaparız. Çok yavaş bu. Kekim ye benim ya. Neyse. Şuradan hemen alalım. Lan ne kömürü. Yani taşları alalım şuradan. Şu an çok pis tuvaletim geldi. Yeni kulaklık aldım. Güzeldir diye düşünüyorum. Ben de yeni intro yapmayı düşünüyorum. Her şeyi tatilde ayarladım. Tatilde bir sürü video gelecek ama artık videolar zor yükleniyor. Bilen bilir. Yani neyse. Aa, ben çıkmış lan kulaklık. Şimdi takayım kulaklığı. Bekleyin. Takmadım. Tak. Ya. Yeni kulaklık aldım, alışamadım yoksa neyse. Şuradan kazalım arkadaşlar.
İlk kez yeni kulaklığımı deniyorum. Nasıl ses çıkacak videoda onu merak ediyorum ben. Acaba sesim gene kısık çıkacak mı? O diğer kulaklığımda kötüydü. Sesim biliyorsunuz. Geceleri niyeyse öyle oluyordu kulaklıkta. Sesim onu kim attıysa diye Jump serisinde onu kim attıysa diye bilen bilir yani izliyoruz. İşte o seride onu kim attıysa bölümünde sesim, yani videoya bakabilirsiniz, o videoya girişine. Neyse, reklam sesleri geliyor. Çok iyi yere geldim. Niye? O kadar yüksek sesle açmışlar. Ben gidiyorum başka yere. Yüksek sesle açıyorlar. Niye? Niye? Neyse. Al şu crafting'i. Bu arada size neyse. Yani niye, ne biçim bir varlığım ben. Al şunu. Şunu da al. Şunları atabiliriz. Ya kolay atma gelsin artık. Bu ne ya? Kolay atma gelsin. Bu ne? Bir tık daha atılması lazım. Çok kasıyor. Niye videoda kasıyor? Normalde kasmıyor. Aa, aslında benim Minecraft yok yok. Her videoda kasıyor. Normalde Minecraft da kasıyor. Video çektiğim halde bu kadar değil ama. Birden mo sesi. Mo ne lan mö. Alırım bir dal. Alırım bir dal. Heh tamam. Ya siktir. Beni küfür mü ettirecek? Küfürbaz ettiniz beni. Küfürbaz Merto. Tövbe. Kır. Şimdi daha abi ya. Olmaz. Bu ne ya? Almam bir dal. Şunları alırım ama. Alırım. Lan. Olma bak döverim seni. Niye yukarılarda değil de aşağılarda oluyor anlamadım. Bak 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 bak. Ha oldu. Ha, yukarıda da olmadı. Güzel. Güzel. Çok güzel. Neyse yeter bu kadar bize. Yok bir stack yapalım. 1.64 stack yapalım. O. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Ne yapalım? Abi ben senin için mi geldim Allah aşkına? Seni istemiyorum, sevmiyorum ben. Seni bir 64 yapamaz mıyız? İzin vermiyor musunuz? Lütfen. Bir 64'lük yapamıyor muyuz biz de? Oo, hadi hadi. Heh, tamam. <coughs> Pardon arkadaşlar.
Bence olmuştur. Daha fazla mı? Hayır, neyse yeter. 1.64'lük. Kaç dakika oldu? 9 dakika oldu. Bu bir başlangıç zaten. 10 dakikada bitiririm. Şunları yok yemeyelim. Ben illa video çekeceğim. Oyun oynayınca video çekeceğim arkadaşlar. O videoları biriktiriyorum. Bir pislik yapıyorum. Neyse sustum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın ve görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu tek başına Survival serisini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve sizi seviyorum. Niye böyle bir giriş yaptım anlamıyorum. Bay bay.